Dün çektiğimiz Reyhanlı Yenişehir Gölü hikayesi videosundan sonra yorumlarda insanlar ikiye bölünmüş durumda. Hikayenin gerçekliğini sorgular durumda. Şimdi ben küçüklüğümüzden beri bize anlatılan bu hikayeyi anlatmak istiyorum. Zaten çoğu yorumda da bunu belirttiler. Zamanında Reyhanlı Yenişehir Gölü, bu suyun bulunduğu alan bir köymüş. Bu köye evliyalardan, velilerden bir yaşlı bir adam geliyor. Kapı kapı dolaşıyor, herkesten ekmek istiyor. Şimdi köyde yaşayan halk dilenci zannettiği için kimse bu adama ekmek vermiyor. Fakat en son bir kapıya gidiyor. Gariban bir aileden bir tane kadın kapıyı açıyor. Kızım bir parça ekmek verir misin diyor. Kadın elinde bulunan ekmeği adamla bölüşüyor. Yarısını veriyor. Adam kadına diyor ki çoluğunu, çocuğunu, eşyanı topla bu köyden çık. Burayı sel alacak diye. Ondan sonra bulunan bu suyun bulunduğu bölüm olduğu gibi göl olarak, su olarak kaplanıyor. Fakat kadının veya velinin akıbeti durumunda bir bilgi yoktur. Rivayete göre, yani Reyhanlı halkının çoğu bilir. Rivayete göre de cuma günleri sabah 4-5 sularında köprü tarafında minare gördüklerini söylüyorlar. Dediğim gibi küçüklükten beri duyduğumuz hikaye bu. Asıl hikayesi bize böyle anlatıldı. Yani gerçek nedir, doğru hikaye nedir? Siz de yorum atarsanız seviniriz. Bildiğimizi paylaştık. Reyhanlı mikrofonu takip edelim.